Sultan sana Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club 3, 2, 1, 0 Başladı countdown sona kalan hero Köpürürsün blop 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 Burası merkez Fight Club 3, 2, 1, 0 Başladı countdown sana kalan hero Köprürsün blop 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 Burası merkez Fight Club 3, Başladı kantan sana kalan Köpürürsün Burası merkez Fight Club Kayıp kan Damar damar surata şamar yanar yakar Kaşları çatıp bakar bakar Farkında olmadan takar akar Yaşadığın yer bir karanlık mağara Kurtarama seni kimse atsan da nara Buz gibi fresh akar nehir Gece sessiz duman altı olmuş şehir Tercihim glak silah ya da pump Arabanı tararım akıllara zararım Kırmızı mavi kila kara renkler kalas Savaş para hastadır ruhlar Tehlikeli yapı tehlikeli kapı Rahatsız hasta aranıyorum her yerde kırmızı bültenle Peşimdeler hem de fanlık rasta Silahla ta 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 kararım. Benim ortamım serttir ama merttir Piç puştların da başına derttir Seri saldırılar, atak ataklar Sokakta puslar, batak batak var Durmak yok bizde cenkten cenke Blood in blood out genkten genke Benim yaşadığım yerde sen üşürsün titrersin Giyersin şoktan renkten renke Parayı bulan değişiyormuş be kanka Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka Kila destek verirse kafa tutar tanka Kila destek verirse kafa tutar tanka 3-2-1-0 Başladı countdown, sona kalan hero Kalın. Geçmişe takılı kalıyor kafası kalın Anonim mesela atıyorsun imzanı ve pişirip iyi veriyorsun gene haramı Başarısızlığını başkasına yükleyip de yol yürüyenin karnı hep tok Mağduru en iyi oynayana kanı yok Herizlerin alayı bakar bir jackpot Oyna tek top Rap o tekno Kuştu tempo Kuşta kempo Geldi mentor Elini çek sesini kes Konuşuyoruz ve çalıyor bento Aşırı mento ediyorsunuz her şeyi Ve biz bunu görüyoruz Sıfatı gameboy sen Lafını ağzına tıkatı vur boy Ben eledim alayını gerisi tam top bir durdursak mı ne Ya da git arabanı vurdur sen yine Rapini bol koy çağırıyor rock ile roll Bana bir cowboy konuşuyor babana zor Bakala kol katana vurdu kafana kakala kol Bu manifestom adını koy sen adımı at Atına bin ve git şart binde bir bile değil Senin için bu hakikat Birini bul ve madikat Kafanızdaki bir film Amerika Gece inadıma denk yok bir patika Sen hiç korkma olurum bodyguard Karalama başlar ay ay Yine sıra bana gelmiş vay vay yaranını dününü gününü bugününü kötü günü